Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir karakter çıkartma taktiği uygulayacağız. Videoya geçmeden önce lütfen bana destek olup videomu beğenip kanala abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bunun gibi daha bir sürü karakter çıkma şey istiyorsanız bunların hepsini yapmanız yeterli. Şimdi başlayalım. Öncelikle oyuna şu şekilde başlayalım. Yani karakter çıkartma taktiğine şu şekilde başlayalım. İlk önce buraya basıyoruz. Ondan sonra bu karakterin üzerine basıyoruz. Yani sizde hangi karakter varsa artık. Bende bunlar var. Şimdi bu karakterleri rastgele basacağız. Siz nasıl isterseniz. İster tek bir karakter, ister rastgele. Ben rastgele basacağım. İstersen tek bir karaktere basabilirim. Ama rastgele. Bas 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 bas. Low. Low. Miau. Ha ha ha. Ha ha ha. İsterseniz bu kupa yolu karakterlerine hiç basmayın. Çünkü ne kadar uğraşırsanız uğraşın, onlar sadece kupa yolunda alabilirsiniz. Yani kutudan çıkacağını falan beklemeyin. Yani öyle bekleyenler de olabilir. Ama kusura bakmayın. Benim de kaç karakter varmış? 21. Ya ben de bütün en süper ender savaşçılar var. Tek Jackie yok ya. Jackie. Ne? Seni ben çıkartacağım, merak etme. Aslında ben bu süper ender savaşçıdan çıkartabilirim ama işte 80 elmasım yok. Ondan da zaten Jackie çıkacak. Çünkü başka süper enderim kalmadı. Oo. Zebani bu. Güzelmiş. Kardeş boynundakini bana versene ya. Çok güzelmiş. Bakalım. Oo, Kupa Ligi'nin bitmesine 2 gün 10 saat kalmış. Tamam. Bunu uygulamıştık. Ama isterseniz tekrar bir uygulayalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra hesaplaşmada çifte gireceğiz. Ama burada birinci olmanız lazım. Yani ne yaparsanız yapın birinci olun. Ha ha ha. Aa, bende de Jean var kardeş.
Ha ha ha. Ha ha ha. Git başımdan, git başımdan. Kötü ağır siklet, kötü ağır siklet. Bu arada ağır siklet diyorum. Yani bunu küfür niyetiyle anlamayın. Frank ve Rosa, El Primo gibi karakterlerin ağır sikletli. Yani ağır siklet ne demek bilmiyorum ama galiba El Primo'nun El Primo ne ya? El Primo'nun yumrukları, yani bu bir ağırlık. Frank'in tokmağı, yani bu da bir ağırlık. Galiba ağır siklet bu. Oo, burası güç kaynıyor. Woohoo! Zengin olduk. Oo, 10.800. 10.000, 10.000 milyon. Trilyon. Kantrilyon. Kurtilyon. Kurtilyon. Ha ha ha. Ya birinci olduk. Tamam. Şimdi güzel. Şimdi tekrardan hesaplaşmadan çifte giriyoruz. Ama burada bu sefer ikinci olmanız lazım. Ha, unutup birinci olabilirsiniz. O da kabul. Ama ikinci olmanız daha verimli olabilir. Ben ne diyorum ya? Yani daha verimli derken şunu kastetmek istedim. Yani karakter çıkması riski daha yüksek olabilir. Riski derken yani karakter çıkabilir. Öyle anlayın artık, anlatamadım eğer. Şimdi devam edelim. Bu sefer burada ikinci olacağız. Birinci olmamaya gayret edelim. Ben bunu birkaç kere uyguladım. Bu şeyi. Bana bir Frank gibi birkaç tane karakter çıktı bu şekilde. Yani bu taktiği ben uyguladım. Bu taktikle bana şu anki kullandığım Frank çıktı. Jean çıktı. Darryl çıktı. Heh. Ben de Darryl yoktu. Hep de istiyordum zaten. Ben de Darryl olsun diye. Ama çıkmamıştı. Bu taktik sayesinde bana Darryl de çıktı. Frank ve Jean de çıktı. Yani bunu da sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Obe! Sobe! Öl! Kötü kötü şey seni. Aa! Aa! Ya neden kaçamadım ben ya?
Hadi. Evet. Gerge. <gasps> Ya ikinci olduk. Tüh. Dur ben onu unuttum. Ama neyse, yapacak bir çare yok. Şimdi devam edelim. Tekrar aynı şeyi uygulayacağız şimdi. Karakterleri şimdi tekrardan rastgele basın. İsterseniz tek bir karakteri az önceki gibi odaklanıp basabilirsiniz. Acaba adamın rengini değiştirsem mi? Boş ver, böyle kalsın. Dur şimdi ne yapacaktık? Heh. Şimdi buradan rastgele bir tane oyun seçin. Hangisini istiyorsanız, mesela savaş topu, hesaplaşma veya elmas kapmaca gibi. Ne istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben ne seçsem? Ödül avını seçeceğim. Yarışmaya katılan harita. Tamam. Ödül avı. Ama bunu yapmak için kutunuz olması lazım. Zaten çoğu karakter kutudan çıkıyor. Bazen çıkması için uğraşıp çıkmayanlar var. Oyun bazen öyle hüsrana uğratıyor bize. Çok sinir bozucu. Ama kusura bakmayın, hayat adaletli değil. Lan! Yok oldular. Nasıl olduğunu tabii ki de biliyorum. O kadar da cahil değilim. Işınlanma. Lan ışınlanmayı oyunda buldular, bir Türkiye'de bulamadılar be. Ama Türk milletine kızmıyorum çünkü hiçbir ülke icat edemedi şu ana kadar ışınlanmayı. Ya da icat ettiler, ben bilmiyorum. Bilemeyeceğim. Lan! <gasps> Hah, iyi, en azından bana denk gelmedi. Ya! Kullandığım ulti boşa gitti. Ya Frank çok uzun bekletiyor bizi. Öl, öl, öl kötü. Öl, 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 öldü. Öl, öl. Öldü. Güzel. Oo, 6. 6. <laughs> Dur, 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 dur. Kaybedeceğim, kaybedeceğim. Aa! <laughs> Ya benden 6 tane elmas çaldı. Ama o çaldığın elmasla geri ödeyeceksin canınla. Aa! Çok sinir bozucu oluyor. Bu oyun bazen çok sinir bozucu oluyor. Sinir bozucu olmanın yanında çok gıcık oluyor. <sighs> Sakin olmam gerekiyor. <laughs> Oturup ağlayacağım yakında. Canından ödeyeceğim dedim ama ben sana. Demedim mi? Tam vururken mi? Tam vururken mi oyun biter ya?
Tamam. Şimdi acaba birazcık daha mı kupa kasma, yani Brawl Pass kasmaya çalışsak? Çünkü eğer birazcık daha kasarsak mega kutuya ulaşacağız. Şu anda o zaman en çok kasan hangisi bilmiyorum. 21 saat, 9 saat, 3 saat, 11 saat, 15 saat. O zaman bunu seçeyim, 21 saat. XX large. XX protein. Ya. <laughs> Bu oyundan bazen oyunu nefret ediyorum ama oyunu hala seviyorum. Ne kadar nefret etsem de seviyorum. Nefretli sevgi. İnanılmaz. Max ile Jessie birleşmiş. Max Jessie çıkmış ortaya. Peki neden oluyor da hala ultisinde köpek taşıyor Jessie? Neden? Bana bunun açıklamasını yapsın birisi. Güm. Sersem ne? Öl lan öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Bu arada bir şey söyleyeceğim ve bunu kibarlıkla ve nezaketle söyleyeceğim. Benim yaptığım bu yani benim bu karakter tavsiyemi başkaları benim diye eğer çıkartırsa lütfen çıkartmasın, çünkü istemiyorum. Mesela ben sizin yaptığınız bir şeyi kopyalasam siz sinirlenirsiniz değil mi? İşte aynı şekilde ben de sinirlenirim. O yüzden kimse lütfen benim bu karakter çıkartma taktiğimi çalmasın. Bunu ben buldum. Yoksa önceden buldular da bana mı söylemediler? Olamaz! Çağ gerisinde kalmışım. <laughs> Max Surge'ü öldürdü. İnanılmaz. I'm me, Surge. No Surge. Oh. You makes me Surge. And I love you. <laughs> No English. <gasps> Darley'in orada olduğunu biliyordum. Boşuna saklanma. Aferin sana. Üçüncü olduk sayende. Nana. O da bu şekilde gidersem daha çok var. O zaman yanıma bir tane takım arkadaşı koysam. Dur be. Birisini izleyelim. Belki savaşını bitirince yanıma gelir. Ya da ben onu üste katarım. Şey merak ediyorum ben bir şey. Bu neydi dur unuttum. Dur neyse aklıma gelince söyleyeceğim. What WTF ve what the is that? Ne demek olduğunu gram bilmiyorum. Gram gram. Gram gram. Miyam. Bu neden buralarda dolaşıyor gram fikrim yok. Jojo. VTF. Pardon FT FTN. VTF F Ha. Uuu. Ya. Ah. Mi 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 mi. Nana. Neyse. O zaman biz azıcık daha oyunumuza devam edelim. Kasabildiğimiz kadar kasalım. Kasamadığımızda da ne yapalım? Yapacak bir çare yok. Ama umarım güzel bir şekilde kasabiliriz. Aa, bende de tik var. Ne kadar tesadüf kardeş. Kesin sende de Frank vardır. Hah. Oo. Mi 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 mi. Nana. Aa, dur şimdi. Aa, şimdi dur. Düşman bulamıyorum şu anda. Ben böyle beklersem daha kimseyi bulamam. Öl. En azından çabaladık. Kaybetmek de hayatın bir kanunudur.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Eğer size karakter çıktıysa yorumlarda çıktı yazmanız yeter. Bay bay.